5. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 170 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Sosyal Bilgiler Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 170. Günlük hayatımızda çeşitli ürünler satın alırız. Satın aldığınız ürünleri inceleyiniz, hepsi ülkemizde mi üretilmiştir? Cevap: hayır, hepsi ülkemizde üretilmemiştir. Çoğu yurt dışından getirilmiştir. İthalat ve ihracatın ne olduğunu örnek vererek açıklayınız. Cevap: İthalat mesela bizde petrol yok, dışarıdan alıyoruz. İhracat, mesela biz fındık üretiyoruz, yurt dışındaki ülkelere satıyoruz. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 170 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.